Benim acil on on beş dakika bir işim çıktı. E, dayının yanında oynasanız olur mu?
Olur da ne vereceksin karşılığında?
Okuldan kaçıp PlayStation oynadığını unutacağım mesela.
Tamam tamam. Bitsin şu ilk yarı, geliyoruz şimdi.
Olmalı değil de sen dün porno filmdeki kadını görecektin ha.
Oyna deseler oynardın yani.
Tabii oynardım lan.
Aman.
İyi olacak inşallah evladım, iyi olacak inşallah.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Necip'i görmek için gelmiştim.
Aa, buyurun içeride. Buyurun. Aa, buyurun buyurun. Alayım ben. Buyurun.
Rica etsem Necip'le biraz yalnız kalabilir miyiz? Uzun sürmez.
Çorbayı içirseydim.
Ben içirebilirim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Anlatayım ben size. Şimdi önce kafasını dik tutuyorsunuz. Ağzını açıyorsunuz. Kaşığı yarım doldurup boğazına doğru itiyorsunuz. Sıvıyı bırakıyorsunuz. Ama önemli olan boynunun dik durması, tamam mı? Sormadan edemeyeceğim. Saçlarınızın rengi altı otuz altı mı?
Ay yok. Yedi bir küllü kumral. Konel marka. Tavsiye ediyorum, saçları hiç yıpratmıyor.
Çok güzel olmuş. Yani teniniz beyaz ya, o yüzden acayip yakışmış.